Sevgili anneler, babalar ve değerli izleyiciler, bugün çocuklarımızın sağlığını yakından ilgilendiren önemli bir konuyu ele alacağız. Çocuklarda ishal. Biliyorsunuz, özellikle minik yavrularımızda sık sık karşılaşılan bir sağlık sorunu ishal. Masum gibi görünse de, vücutta sıvı ve mineral kaybına yol açarak çocuklarımızın sağlığını tehdit edebiliyor. Peki ishal nedir? Neden olur ve nasıl tedavi edilir? İshale yol açan en yaygın etkenlerden biri virüslerdir. Özellikle rotavirüs ve adenovirüs, çocuklarda sık görülen ishal vakalarının baş sorumlusudur. Tıpkı Survivor yarışmasında kampta hızla yayılan virüsler gibi, bu mikroplar da çocuklarımız arasında kolayca bulaşabilir. Kreş, okul gibi kalabalık ortamlar, havlu, oyuncak gibi ortak eşyalar, virüslerin yayılması için adeta birer yarış parkuru gibidir. Virüslerin yol açtığı ishal, genellikle birkaç gün sürer ve kendiliğinden geçer. Ancak, özellikle bebeklerde ve küçük çocuklarda sıvı kaybına dikkat etmek çok önemlidir. İshale yol açan bir diğer önemli etken ise bakterilerdir. Salmonella ve E. coli gibi bakteriler, kontamine olmuş gıdalar veya sular yoluyla vücudumuza girerek ishale neden olabilirler. Tıpkı Survivor adasında yiyecekleri dikkatli seçmemiz gerektiği gibi, çocuklarımıza da temiz ve güvenilir gıdalar sunmalıyız. Çiğ veya az pişmiş et, pastörize edilmemiş süt ürünleri, yeterince yıkanmamış meyve ve sebzeler, bakteri bulaşması riskini artırır. Unutmayın, gıda güvenliği konusunda yapacağınız her küçük dokunuş, çocuklarınızın sağlığı için büyük bir adım olacaktır. Parazitler de çocuklarda ishale yol açabilen önemli bir etkendir. Özellikle Giardia gibi parazitler, temiz su kaynaklarının yetersiz olduğu bölgelerde hızla yayılabilir. Tıpkı Survivor adasında temiz su bulmanın hayati önem taşıması gibi, çocuklarımızın da temiz su tüketmesi sağlıkları için kritik öneme sahiptir. Parazitler, kontamine suyun yanı sıra yeterince yıkanmamış gıdalar yoluyla da bulaşabilir. Bu nedenle çocuklarımıza içirilen suyun temizliğinden emin olmak, meyve ve sebzeleri iyice yıkamak, parazitlerin yol açtığı ishal riskini azaltmak için önemlidir. Hassas dengeler, antibiyotik kullanımı. Antibiyotikler, bakteriyel enfeksiyonlarla mücadelede büyük öneme sahip ilaçlardır. Ancak bazı durumlarda bağırsak floramızda dengesizliklere ve ishale neden olabilirler. Tıpkı Survivor adasında doğal dengeyi korumamız gerektiği gibi, vücudumuzdaki bakteri dengesini de korumak zorundayız. Antibiyotikler, zararlı bakterilerle birlikte faydalı bakterileri de öldürebilir ve bu da ishale yol açabilir. Bu nedenle antibiyotik kullanımı mutlaka doktor kontrolünde ve gerekli durumlarda yapılmalıdır.
Gizli tehlikeler, gıda alerjileri ve intoleranslar. Bazı çocuklarda belli gıdalara karşı alerji veya intolerans gelişebilir ve bu da ishale yol açabilir. Süt, yumurta, yer fıstığı, gluten gibi besinler en sık görülen alerjenler arasındadır. Eğer çocuğunuzda belirli bir gıdayı tükettikten sonra ishal, kusma, karın ağrısı gibi belirtiler gözlemliyorsanız, bir doktora başvurmanız ve alerji testleri yaptırmanız önemlidir. Altta yatan nedenler, bağırsak hastalıkları. Nadir durumlarda çocuklarda görülen ishalin nedeni, Crohn hastalığı, ülseratif kolit gibi bazı bağırsak hastalıkları olabilir. Bu hastalıklar bağırsaklarda iltihaplanmaya ve hasara yol açarak ishale, karın ağrısı, kilo kaybı gibi çeşitli belirtilere neden olabilir. Eğer çocuğunuzda uzun süre devam eden ve geçmeyen ishal varsa, mutlaka bir doktora başvurmanız ve gerekli tetkikleri yaptırmanız önemlidir. Unutmayın, erken teşhis ve doğru tedavi bu hastalıkların kontrol altına alınması ve çocuğunuzun yaşam kalitesinin artırılması için hayati öneme sahiptir. Sevgili anneler, babalar ve değerli izleyiciler, bugün sizlerle çocuklarımızın sağlığını yakından ilgilendiren önemli bir konu olan çocuklarda ishali ele aldık. Unutmayın, ishal özellikle bebekler ve küçük çocuklar için ciddi sonuçlar doğurabilir. Sıvı kaybı, halsizlik, iştahsızlık gibi belirtiler küçük bedenlerini çabuk etkileyebilir. Bu nedenle çocuğunuzda ishal belirtileri gördüğünüzde vakit kaybetmeden bir uzmana başvurun. Doğru teşhis ve tedaviyle çocuklarınızın sağlığına kavuşmasını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, ishal, özellikle bebeklerde ciddi komplikasyonlara yol açabileceği için belirtileriniz olduğunda mutlaka doktorunuza başvurmalısınız. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.